Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ayıcık çekilişi yapmak için ayıcık toplayacağız. Ve ben şu an çok üzgünüm. Neşeli ayıcık binek gideceği için. Yani ne diyeyim, neşeli ayıcığımı 06 tane ayıcık için harcayacağım. Şimdi arkadaşlar oyun bug'a girmişti, o yüzden çıktım oyundan. Şimdi benim ayıcıklarımı şimdi göstereceğim size. Tam 6 tane ayıcığım var arkadaşlar. 6. Bir dakika hangi ayıcıklar vardı ya? 2 tane Work of Heart ayıcığım var. Bir tane neşeli ayıcığım var. Etti 3. Sırlar ayıcığım, Umut ayıcığım. Bir de ne vardı? Bakmam. Quets. Ha bir de What Keyful ayıcığım var. Şöyle. Bunlardan hemen şey yapacağım. 6 tane ayıcık alacağım. Neşeli ayıcığım gördüğünüz gibi binekti arkadaşlar. Neşeli ayıcığa binek değil de binek 4 tane ayıcık vermek isteyen varsa hemen istek alsın. 06 bir küçük ayıcık varmış. Hemen binelim üstüne. Şey bilemedim ya. 06 bir küçük ayıcık vermiş. Evet. Var mı? Var mı? Var mı? Hadi. 06 kaydet, bir küçük ayıcık varmış. Kaydediyorum. Tamam. Tamam. Herhangi bir kart seç diyor. Tamam. Yani neden iki kere tekrarlıyorsun ki? O şey istemiyorum bunları ama hayır. Hayır. Neyse. 06 bir küçük ayıcık vermiş. Çekiliş yazamıyoruz mu ya? 06 bir küçük ayıcık varmış. Bebek neşeli ayıcık. 06 bir küçük ayıcık varmış. Üf. Of of of. Pardon.
06 bir küçücük ayıcık varmış. Bir küçücük ayıcık varmış. 06. Of, bir git ya. Arkadaşlar ya. Birlik ayıcığından denemek istiyorum. Kabul etmiyor ki. Bunu alabiliyor muyum? Yeni bir şey yaptım. Arkadaşlar, ben kapatmam gerekiyor şimdi. Part 2 için 100 like, ay 100 like, 10 like ve 50 abone istiyorum. Bay bay.